Ben Galatasaray taraftarıydım o zaman. Galatasaray severim. Maçlarına giderim. Avrupa maçlarına giderim falan. Ee, ve acayip bir şey oldu. iki bin yılı. Ya Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden elendi. beş beş farklı kaybettiğimiz depremin arkası. Hatta o maçı biz deprem bölgesinde seyretmiştik. Orada dört ay kalmıştım çünkü o sene. Ee, ondan sonra e, neyse UEFA Kupası'nda ya bu maç gideriz artık. Alman diyor, İspanyol diyoruz. Aa, gidiyor Galatasaray. Çatır çatır gidiyor. İngilizler takır takır gidiyor. Bak söyleyeyim. O kadro e, e, yani başka hocalar da olsa, başka kişiler de olsa Avrupa şampiyonu olabilirdi. Ama o sene o takımın başında Fatih Terim olmasaydı o kadro Avrupa şampiyonu olamazdı. O Avrupa şampiyonluğu gelmezdi. Bakın bunu hiç yanlış anlamasın kimse. Fatih Terim çok başarılı hoca da o yüzden böyle oldu anlamında söylemiyorum. Başka bir manada söylüyorum. Bak, başka bir manada söylüyorum. O yüzden başına anlattım. O kadro her şampiyonluğu alabilir bir kadro. Avrupa şampiyonu da olabilirdi. Dünya şampiyonu da olabilirdi. Ama dünya şampiyonu olmadı değil mi? Mesela o dünya şampiyonu Fatih Terim olsaydı orada dünya şampiyonu olma ihtimali yüksekti. Ee, ne bileyim ilk maçta e, e, Brezilyalı'ya kart çıkması ihtimali, efendim sonra o penaltının olmaması ihtimali falan vardı da oradan Brezilya'yı bitirebilirdi mesela. Tamam. Bakın UEFA Kupası'nı aldığı sene Galatasaray'ın hiçbir maçında toplumca itiraz ettiğimiz bir hakem hatası olmadı. Şimdi bu herkese öyle dersler versin ki hakem yumruk atan başkanlara da versin. Herkese ders versin bu şimdi. Tamam. Ee, Milan'ın ikinci başkanı demişti ki e, Fatih Terim'le ilişkilerini kestikten sonra Fatih Terim'e burada birileri beş yüz dolar ücretli liderlik konferansı verdiriyorken o sırada Milan'dan e, kendisine sözleşmesini bitirdiği haberi geldi kendisine. Ve ikinci başkan dedi ki içime hiç sindiremedim, yukarıdan gelmişti. Onun açıklaması bu. E, Giovanni miydi? Öyle bir şey de adamın adı. Bakın onun açıklaması. Şimdi bir sürü şey daha anlatırız. Bir sürü şey daha. Ha merak ederim. Yani bunun yeri nerededir? Hakikaten de merak ederim. Merak edilmeyecek bir şey değil. Önemli bir istatistiği vardır Fatih Terim'in. on dört sene Galatasaray futbol takımının e, kaptanlığını yapıp başkanlık, e, şampiyonluk görmemiş bir adamdır. Bu özelliğini de söyleyelim. E, başka şeyler de konuşuruz. Özelliklerini anlatırız. Ne bileyim bizi de arayıp küfür etmezse, ha biz küfür ederse de anlatırız. Hiç fark etmez. E, ondan sonra. E, ama ben merak ediyorum mesela şimdi. E, bir anda bu Yunanistan transferi nereden doğdu? Ben bunu merak ediyorum. E, transfer olduktan sonra önümüzdeki aylarda Türkiye'ye geri dönüş, giriş çıkış yapacak mı? Çok merak ediyorum. Ben bunu merak ediyorum. Ve bunu e, ben izleyeceğim bu durumu. Tamam mı? İzleyeceğim.
Ee, bakın bu ülkede bu milletin sizi getirdiği noktalarda bu millete ihanet etmeyeceksiniz. Millet sizi böyle alacak yukarı çıkacak. Siz bu milleti aşağılamayacaksınız. Tamam mı? Adam olacaksınız. Öğreneceksiniz. Bunu bir kişiye söylüyorum, herkese söylüyorum. Herkese söylüyorum. Herkese. Hakem ne demek bilmeyen, efendim bir sürü değerden haberi olmayan, adam olamayan hiçbir şey olamaz. Futbolcu da olamaz, teknik direktör de olamaz, politikacı da olamaz, bilmem ne de olamaz. Olmuş gibi görünür sadece. Hı? Ee, dolayısıyla herkes e, e, psikolojiye yerleşmiş bir şeydir neredeyse Türkiye literatüründen. İmparator sendromu. Bakın bu toplumumuzun yaptığı bir şey maalesef. Biz tanımadan insanları çok seviyoruz. Sevgimizle böyle alıyoruz, tepeye çıkartıyoruz. Ondan sonra o sevdiğimiz insanlarsa bizi hiç sevmiyorlar aslında. Tamam mı? O geldikleri noktada bize örnek olmak adına, bize katkı yapmak adına, e, toplumu çekip götürmek adına yapılacak iyi ne varsa yapmıyor, yapılacak kötü ne varsa onu yapıyorlar. Maalesef. Maalesef. Değerli dostlar. Bakın öyle yok öyle hikayeler. Bir Avrupa maçında bir genç oyuncunun ensesine tokat atamazsın kardeşim. Atarsan e, gider yılların penaltı kaçırmamış adamı penaltıyı dışarı atar. Seni de Milan'dan dışarı atar. Tamam, öyle yaparsan. Orada sana öğretir aslında. Bak yapma sen bunları yani. Bak biz adamız ya. Biz para kazanıyoruz bilmem ne de enseye tokat öyle. Hani neymiş baba oğlu falan filan. Geçelim abi o işleri artık. Böyle yalan uydurma, İslam'da olmayan. Efendimizin kızına fiskesi mi vardı da nereden uyduracak? Cennetten çıkmaymış yok bilmem neymiş falanmış filanmış. Bir de bugün araştırmalar gösteriyor ki böyle bir eğitme yöntemi yok yani. Bu sadece kendi nefsini e, tatmin böyle ee, falan. doksan dakika sekiz yaşında bir çocuğun önünde arkanda otururken e, burada görme fırsatın da oluyor. Dönüyorsun bakıyorsun ama maçın heyecanı falan, maçın heyecanıyla şeyi yut. Küfürleri yut. Küfür edemezsin abi. Milli formayı giymek demek e, bu milleti o sporda temsil etmek demek. Ama bu milleti o sporda temsil etmek ne demek? Sadece sporunda mı edeceksin? Adamlığında da edeceksin. Sen gittin şimdi dünya şampiyonu oldun. Tam marş okunacak. Sen döndün oradan birine küfür ettin. Veya gittin orada biriyle kavga ettin falan. E ne yaptın abi? Marş okunsan olur, bayrak çekilsen olur. Sen rezil ettin ülkeyi. Değil mi? Bunları bilmiyoruz biz, unutuyoruz. Hele imparator sendromu hep unutuyoruz. Sanki bunları da o bizi imparator yapanlar yapacak gibi. Yani e, karizma dediğin şey böyle giyimle, kıyafetle, burnunu ağzını burnunu kıvırarak olmuyor. E, hiç kimse kusura bakmasın. Bakıyorsa da baksın.
Karizma peygamberlere affedilmiş bir sözdür aslen. Sonrasında da ama mucizevi biçimde insanları etkileyen ve peşine takıp götüren. Ama peşine nereye? Kötüye, karaya götüren mi? Hayır, iyiye götüren. Karizma bu demek. Ama yalancı yüzyılın sahte kahramanları işte bunlara karizma dediler. Geçelim o işleri. Arkadaşlar, ey millet, birilerini alıp hiç tanımadan böyle çıkardınız yukarı. Onlar arkanıza oydu. Bugün yaşadığımız sıkıntıların sebebi onlar. Yani biziz. Biz yaptık bunu. Bize böyle kamayı sokacak adamları al dedik, seni buraya sokalım, sen daha rahat sok. Kafama kafama vur. Veya sırtıma sırtıma sok. Bir kendimize gelelim. Yani şimdi birileri çıkacak hala bana öyle falan falan falan. Bak ben de anlatıyorum abicim. Ha, futbola girerse futbolda konuşurum ha. Orayı da konuşurum. Bir tane maç vardı şimdi hatırlayamadım. Ee, iki bin on altı Haziran'ında. Bunu hatırlıyorum. iki bin on altı Haziran. Tabii maç vardı. Biz o maçı bir sıfır kazandık galiba. Ya da bir bir mi bitti? Ama e, maçın özelliği şu. Birisi şapkadan her zaman gibi tavşan çıkaracak. Sağ beksiz. Sağ bek varken takımda. İki sağ bekten ikincisi ki ikisi de oynayabilir dediğimiz iki kişiden biri var takımda. Sakat mı değil. Çünkü sonra oyuna giriyor. Görüyoruz sakat değil. Maç eksiğim var. Yok öyle bir şey. Bakıyoruz önce maçlar oynamış. Sıkıntısı yok. Oynayabilirken sağ beksiz çıkıyor. Efendim daha böyle hücum oynuyor. sekiz atacağız falan karşı takıma. Hesapta biz. Maç bir bir bitti galiba ya. Ya da en kötü bir sıfır. Yani biz o sekiz sekiz atamadık. İşin ilginci bir sıfırdan itibaren e, skoru korumak için sağ beki oyuna aldık biz. Şimdi o gün de Yıldırım Demirören'di federasyon başkanı. Ben o gün yanındakilere dedim ki şimdi bu federasyon başkanı olsa da böyle bir şey beklemiyoruz Yıldırım Demirören'den. Mümkün değil öyle bir şey beklememiz de. Yani gerçekten bir federasyon başkanı falan olsa mesela. Mesela İngiltere Federasyon Başkanı olsa oradaki de Bobby Robson olsa. Aşağı bir not kağıdı gönderir. Ee, istersen maçın bitmesini bekleme. Git soyunma odasına direkt istifanla yaz. Sen stat'tan çık git der. Tamam mı? Sen der milli takım burası. Babanın şeyi mi tekkesi mi burası sen? Ee, şapkadan tavşan çıkacaksın. Ben, maçı kaybedecek belki takım. Hiç önemli değil bir kupaya gitmen gitmemen. Milli takımın her kaybettiği maç oraya yazılıyor. Yazılıyor işte. Milli takım kaybetmiş. Türkiye kaybetmiş. Ben bakıyorum buraya ben üzülüyorum. Yani nedir abicim? Dünyada görülmemiş bir şey. Sağ bekin varken sağ beksiz maça çıkmak. Böyle bir şey görülmemiş bir şeydir. Ha, pozisyon düzenini ona göredir. İşte üç beş iki oynuyorsundur. Sağ bek yoktur zaten orada. Değil mi? Ama sen öyle oynamıyorsun. dört dört iki oynuyorsun. Ya ben, ben bayağı da bilirim ben futbolu ha. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi öyle oynuyorsun. Sağ beksiz, sağ bekin ama duruyor kenarda oturuyor. Sağ bekinin sağlam olduğunda yetmiş ikinci dakikada onu oyuna sokarak gösteriyorsun. O dakikada ben federasyon başkanı derim ki ayrıl kardeşim sen. Sen oyun oynayamazsın milli takımla. Babanın tekkesi değil burası. Bak bir sürü para verdim sana. Git bir tane takım al. Onunla oyna ne oynuyorsan. Demiştim o gün yanımdaki insanlara. İsviçre maçı vardı. Bakın İsviçre maçı. Orada bir ayrıca özel bir tarafı olduğu için anlatıyorum şimdi. Ee, orada işini yapması gerekenler yapmadığı, başka şeylerle uğraştıkları için anlatıyorum. Ee, İsviçre maçını başlarken seremonide ben arkadaşlarıma döndüm, dedim ki bu maç bitmez.
Kavga çıkan, Türkiye'nin altı maç sonra dört maça indi bilmem, oyuncuların ceza aldığı, oyuncuların kavga ettiği bir maç. Ama daha başlarken otuzuncu saniyede profesyonel bir sporcunun yapmayacağı bir şey oldu. Topu hakem düdük çalmadan elle tuttu ceza sahası. Ben hayatımda bir kere gördüm bunu. Burada Alpay'ı suçlamıyorum. Anlatmak istediğim, maça e, motive edileceğiz diye savaşa motive edilen adamlar kafalar karman çorman savaşıyorlardı maçta. Alabileceğimiz, götürebileceğimiz, bitirebileceğimiz turu böyle bir acayip yere soktuk. Ondan sonra niye? Çünkü ilk kaybettiğimiz maçta işi hep şeye bağladık ya. Bizi kapıda beklettiler de bilmem ne yaptılar da falan filana bağladık. Burada da bu o duruma getirdik ki eğlenirsek, aa bak İsviçreliler böyle yaptı diyeceğiz. O yüzden de spor psikolojisini hiç bilmeyen adamlar arkadaşımız diye takıma mentor yapınca sonuç ortada işte. E şimdi çıkıp o beyefendi de çıkıp bana bak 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 yapmasın. Sonuç ortada. Sen o takımın mentörüysen o takım maç içinde milli takım e, uluslararası en üst düzeydeki bir maçta e, kavga çıkartıyorsa, hele maç bittikten sonra maçın içindeki bir şeyle de değil çıkartıyorsun. Sen spor psikoloğu falan değilsin. Zaten ne değilsin yani. Biliyorsun. Abi kardeş ilişki. Ha, bu bizim arkadaş. Gel sen buraya bak. Sen de buraya bak. Sen de kravatını bağla oğlum. Sen de ayakkabını temizle, sil. Lerle bu işler olmuyor. Ee, şunu söyleyeyim. Ee, kimse hiçbir yere kaçamaz. Futbolla ilgili daha konuşacağız. Daha çok şey anlatacağım. seksenler, doksanlar, iki binler. Yani e, e, biz izlerken midemiz bulandı. Birilerinin bulandı. Ha iyi şeyler de oldu. Çok güzel şeyler oldu. Çok adam gibi adamlar geçti futbolun içinden. Ee, ondan sonra ama kötüleri biz izlerken midemiz bulandı. Birilerinin bulanmadı. Ee, Ersun Yanal diye bir adamcağız vardı. Belki bazı hataları kişi bilmem, tanımam. Ama söylenen bazı şeyler var. Ama bir futbol profesörüydü. E, altı maçta daha kaybetmemişken görevden alındı. Niye? Bence bir akılsızlık yapmıştı. Hakan Şükür'ü küt diye kesmişti takımdan, FETÖ'cü diye. Bak şimdi anlatacağım. Galatasaray doksan dörtte üçüncü şampiyonluğunu niye alamadı? Polat e, e, Erzurum'a gitti. Ne oldu? Takımı kim sattı da alamadı? Bak öyle şeyler anlatacağım. E, adam diye gezdiler ama onlar bu ülkede. Adam diye gezdiler. Bu, çünkü bu millet onları adam noktasına taşıdı. Onları imparator yaptı. Bu millet ufacık bir sevinci yaşadığında zaten ömrünü bu milletin sana verdiği ekmekle o golü atmak üzere çalışmak için geçirdiğin halde o golü attığı an bu millet onu aldı bağrına bastı. Halbuki atması gereken atamadığı bir sürüleri varken. Ama daha önemlisi bu millete bir sürü değerler üzerinden gol atarken. Tamam mı? Bak bunların hepsi hepsi finaline doğru geliyor. Bak. O yüzden kararıyor ortalık. İyice kararıyor. Bak bugün Yargıtay'ın aldığı karar, Anayasa Mahkemesi kilitleniyor her şey.
Türk'ü Türk yurdunda esir ederseniz Türk yurdu size e, çok karanlık olur diyeyim ya, o kadar diyeyim. Arkadaşlar bugün uzun konuştum. Ee, yarın yine inşallah yapmaya çalışacağım. Futbol meselesine de devam edeceğim. Diğer konulara da devam edeceğim. Burada gelen sorular var. Ee, işte Arzu Hanım böyle üstü de kapalı söyledim. Birileri bir yerlere bağlamaya çalışıyor. Ee, birileri böyle e, sokaklarda kendi kendilerine kavga alanı açacaklarsa, ama bu eline tevhid bayrağı alan her e, kişi için de geçerli. Yani adam masumane de almış olabilir. Ondan sonra tevhid bayrağı kötü bir şey de değil arkadaşlar. Yani Allah Allah. Bir ağzımızda söylediğimiz şeyin bir bayrak üzerinde yazması kötü bir şey de değil. Ama e, bunun kullanılması da bir mesele. Her şey de aynı şekilde kullanılabilir. E, o yüzden yani evet böyle tevhid bayrağı üzerinden birilerinin yapabilecekleri var. Yaptılar da yapıyorlar da. Ama belki de bu olayı da bilmiyorum. Buradaki çocuk da belki çok e, naif bir insan olabilir. Onu da böyle aa, eline tevhid bayrağı aldı diye suçlamayalım. Ben her gün tevhid ediyorum çünkü. Mesela onlarca ediyorum. Değil mi? Hepimiz de ediyoruz ya da edenimiz varsa. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ee, yani anlatabildim mi? Ee, lütfen her şeyi böyle değerlendirme. Bir de biz her şeyi değerlendirmeyelim ya. Gerek de yok yani. Öyle bir ihtiyacım var. Biz analist bir yere rapor mu vereceğiz? Yok. Bilmeyelim her şeyi abi. Bilmeyelim yani. Bak sıkıntılarımızdan biri de bu. İşi gücü bırakmış her şeyi öğrenmeye çalışıyoruz biz. O nedir bu nedir? Devamlı oradayız buradayız. İnanın işimize yarar. Kendi hayatımızı düzene sokacak bir iş yapmıyoruz. Çocuk bana diyor hocam ekmek parası bilmem ne. Oğlum ben seni görüyorum diyorum. Saatlerce buradasın sen. Sen nasıl ekmek parası kazanasın ki? Deyince bakıyor bana tuhaf tuhaf. Yani bu sosyal medya bak bizi açtı, çok acayip bir yerlere getirdi değerli dostlar. seksen dokuz doksan yine televoleler başladığında demiştim ki bunlar ülkede bir sosyoloji oluşturacak. Çok kötü, çok fena. Hakikaten oluşturdu. Sosyal medyada böyle tuzu, biberi, kaymağı oldu. Yani orada yaşar hale geldik, unuttuk. Burada gerçek bir hayat var. Sonra soruyoruz niye ekmek kazan? Çünkü ekmek de oradan gelecek, bir şey de oradan gelecek, para da oradan, her şey oradan gelecek gibi bir hal halindeyiz. O yüzden ben hadi biz neyse mesela dijital komple durur, hatta ortadan kalkar veya bir süreliğine durursa bizim çocuklar ne yapar diye üzüldüm geçen gün. Böyle kızım falan onun yaşlarını düşündüm. Bunalıma girer dedim çocuklar herhalde. Çünkü öyle bir hayat görmediler. Ama hepimiz onlar ve biz şunu bilelim yani bir bu sosyal medyanın bizde oluşturduğu bazı garip alışkanlıklardan bir sıyrılalım. Bak gerçek var, hayat diye bir şey var. O hayatta çabalayınca kazanılabilecekler var. O hayatta yardım edecek komşular var. Yardım edecek akrabalar var. Ee, yardımın birinciliğini yapıp büyütecek, insan haline getirecek çocuklarımız, evlatlarımız varken biz bu dizilere, sosyal medyalara bulandıysak bizim bütün meselemiz bilmem neyin o Flix'in üyesi mi oldum olmadım mı meselesi ise oho yandı gülüm ketene, bu devlet ne yapsın, kimle yapsın?